Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, dün çekmiş olduğum altcoin sepeti ile ilgili Bitcoin'in kırk dört bin dolara salınmasıyla beraber tavsiye etmiş olduğum alım seviyelerinin her bir tanesi geldi ve buradaki coinlerin yavaş yavaş yeşerdiğini görüyoruz aslına bakarsanız. İlerleyen dönemde sonuçları tekrardan her altcoin sepetinde olduğu gibi videonun altından paylaşacağım. Tekrardan bol kazançlar olmasını dilerim. Şimdi bugün aslına bakarsanız e, AVAX ekosistemindeki top beş e, orta ve uzun vadede e, çıkış yapacağını, roketi takacağını düşündüğüm projeden bahsedeceğim size. Bunların detaylarına gireceğiz. E, teknik analiz olarak da inceleyeceğiz bazılarını. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız AVAX ekosistemini detaylıca inceledik. Buradaki her bir DeFi, Oracle Wallet, Privacy, Storage ve benzeri e, N F T Gaming e, alanlarındaki olabilecek tüm coinlere değindik. Bunların her bir tanesinin aslında AVAX'ın yüksek potansiyeli sebebiyle aynı potansiyele sahip olduğunu ve ileriki dönemde patlayacağından konuştuk. Peki bunların arasındaki top beş nedir? Hangileridir? Bunlardan size bahsedeceğim. Bunlar tamamen dediğim gibi kendi araştırmalarım doğrultusunda ki olan tespitlerimdir. Dün bahsetmiş olduğum Avalanche coin'i de bunlardan bir tanesidir ama bugün ona değinmeyeceğim. Bugün özellikle ayrıyetten beş farklı projeden bahsedeceğim size. Dolayısıyla analizlere başlamadan önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, yorumlarınızı aşağı bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz. Şimdi ilk etapta aslına bakarsanız biraz AVAX'a da değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, amiral gemilerinden bir tanesi AVAX aslında. Şimdi AVAX'a baktığımızda e, çok yüksek bir potansiyel olan bir proje arkadaşlar. Niye yüksek potansiyel olan bir proje? Ondan bahsedeyim size. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Ethereum aslında bu DeFi e, ve N F T'lerin e, yaratıldığı ve hatta burada satışlarının, pazar e, ortamlarının kurulduğu platformlardan ilklerinden de. Yalnız buradaki Ethereum'un fiyatının yükselmesi, yine bunun ardından uygulanan deflasyonist kodun gelmesi ve buradaki gaz ücretlerinin tavana ulaşması sebebiyle arkadaşlar buradaki ne yazık ki verimlilik azalmış durumda ve bu buradaki kişiler N F T ve Yine bunlardan DeFi'deki kişiler aslına bakarsanız daha ucuz ve daha hızlı platformlar arıyor. İşte tam bu esnada aslında Solana, AVAX ve Cardano devreye girdi arkadaşlar. Biliyorsunuz Solana zaten yapmış olduğu yatırımlarla beraber tavana ulaşmış durumda. Yani biz Solana'yı konuştuğumuzda yaklaşık olarak elli altı dolar seviyesindeydi. Şu anda yüz seksen sekiz dolar seviyesinde, hatta biliyorsunuz all time high'ı iki yüz on beş dolar civarında. Bunun ardından onu da incelemesini yapmıştık. Ee, incelemeyen arkadaşlar e, varsa o videoyu da kesinlikle izlemelerini tavsiye ediyorum. Şimdi AVAX'a dönecek olursak aslında bakarsanız arkadaşlar AVAX'a ba- baktığımızda ilk etapta e, ki e, ana e, manifestosunun şu olduğunu göreceksiniz. AVAX diyor ki Avalanche is the fastest smart contract platform in the blockchain industry as measured by time to finality and has the most validators securing its activity of any proof of stake protocol. Yani ne diyor burada aslında? Manifestosu şu arkadaşlar. Diyor ki blockchain üzerindeki en hızlı akıllı kontrat platformunu sunmaktayız diyor. Ne bunun ardından diyor ki bizim diyor hızımız işlemin başlamasıyla bitişi arasındaki güvenceyle e, derecendirilir. Yine bunun ardından e, en yaygın onaylayıcı, onaylayıcılar tarafından kullanılmaktadır e, olarak da belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi AVAX'la ilgili e, şunu da paylaşayım. Aynı zamanda e, bir de milli tarafı var AVAX'ın arkadaşlar. Profesör Doktor Emin Gün tarafından geliştirilmiş olan ve hala geliştirmekte olan bir proje. Biz burada yatırımlarımızı yaparken tabii ki ilk etapta rasyonelleri önümüze koymamız gerekiyor ve bu rasyoneller doğrultusunda e, işlemlerimizi yapmamız lazım. AVAX'la ilgili yine bir e, çalışma paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Bakın. Top on proje üzerinde en fazla geliştiricisi olan ürün aslında bakarsanız görebileceğiniz üzere AVAX arkadaşlar. Bakın bu rapor bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde geliştirildi, yapıldı. Buna göre Bitcoin değil, Solana değil, Link değil ve herhangi bir farklı bir coin değil arkadaşlar. En fazla geliştirici, proje üzerinde geliştirici olan proje aslında AVAX. Bu da aslında bu projenin niye bu kadar değerli olduğunu ve niye çok yakın bir zamanda müthiş bir patlama ve e, sıradaki Solana olacağını e, gösteren e, en önemli belirtilerden bir tanesidir, parametrelerden bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi şunu da söylemek istiyorum, aslında teknoloji olarak Solana'nın teknolojisinden çok daha iyi bir teknolojiye sahip. Burada sadece e, Solana bu kadar patlarken AVAX'ın geride kalmasının sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, Solana'yı geliştiren ekip çok müthiş yatırımlar yapıyor arkadaşlar. En son Miami Stadyumu'nun isim hakkını satın aldılar. Yine bunun ardından e, F T X borsasıyla çok büyük işbirlikleri var. Dolayısıyla projeyi her bir şekilde patlatmaya çalışıyorlar. Özellikle Cardano'nun bu on üç Eylül'deki e, e, hard fork Ve yine bunun ardından akıllı kontrat e, gündemini ele al- almak için, yani bunda gündemi Cardano'nun eline almak için çok büyük yatırımlar yaptılar ve şu ana kadar gidişat da gerçekten de öyle, Cardano gölgede kaldı arkadaşlar. Aslında yıldız olması gerektiği yerde Solana bayrağı göğüslemiş durumda ama AVAX'ın bunu çok yakın bir zamanda bozacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi teknolojisi aslında Solana'dan çok daha iyi. Sadece burada ekip tarafından yeterli derecede yatırım yapılmadığını düşünüyorum. Bunu da parantez içinde belirteyim. Şimdi gelin bakalım ilk etapta e, AVAX'ı inceleyelim. AVAX'ı baktığımızda aslında dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde yedi nokta altılık bir artış gerçekleştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bunlardan aslında son sekiz ayda yaklaşık olarak binde, e, bin, daha sonra yüzde bin yedi yüz otuz civarında bir kar rasyosu gerçekleştirmiş arkadaşlar. All time high'ı elli dokuz nokta kırk seviyesiymiş. Şimdi bunun teknik üzerinden baktığımızda bakın hali hazırda bu fiyatın şu anda yaklaşık olarak Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi, yani kırk sekiz nokta otuz beş dolar seviyesini geçtiğini görüyorsunuz. Dün bunu konuştuğumuzda yaklaşık kırk dört dolar civarındaydı. Buradan yukarı yönlü hareketini gerçekleştirdi. Bizim için en önemli olan noktalardan bir tanesi arkadaşlar buradaki ilk etap Fibonacci bir, yani elli altı nokta elli beş seviyesinin kırılması. Şimdi coin'e baktığımızda aslında all time high'ımız arkadaşlar bizim altmış dolar. Burada altmış doların yukarı yönlü kırılmasıyla beraber hedefimiz yüz dolardır. Bunun tekrardan altını çizeyim. Dolayısıyla burada bu projenin içinde mutlaka ama mutlaka e, yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Buraya giriş yapmak isteyen arkadaşlar dün de paylaşmıştım. E, buradaki retest alanı, yani yaklaşık olarak kırk bir dolarla kırk sekiz dolar arasında, özellikle kırk bir e, dolar seviyesinin iyi bir giriş seviyesi olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim AVAX ekosistemi üzerinde patlamaya hazır olan, roketi çok yakın zamanda takacak olan e, coinlerden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi ilk etapta konuşacağımız coin aslında Pangolin, P N G. Şu anda bir nokta doksan sekiz sent civarında seyrediyor. Dünden bugün yüzde on bir nokta dört artmış. Pangolin nedir diye soracak olursanız, Pangolin aslına bakarsanız arkadaşlar e, yine AVAX ekosistemi için oluşturulmuş bir merkeziyetsiz borsa gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani aslında AVAX ürünlerinin alınıp satıldığı bir borsa olması sebebiyle çok önemli bir yer ediniyor. Çünkü ne diyeceksiniz? AVAX'ın gerek N F T gerek gaming alanlarıyla ilgili herhangi bir kullanılacak coin'in satın alabilmesi için öncelikle bir Pangolin üyeliğinin ve P N G'nin e, coin'in sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna bağlı olarak da buradaki talebin artmasıyla beraber fiyatın yukarı yönlü sıçrayacağını düşünüyorum orta ve uzun vadede. Tekrardan belirteyim. Şimdi yine bunun ardından P N G'ye baktığımızda aslında e, Gate nokta i o üzerinden bu coin'i satın alabilirsiniz arkadaşlar bu arada. All time high'ının yaklaşık olarak e, beş dolar seviyesinde olduğunu göreceksiniz ve bu çok uzak, uzak bir, uzak bir mesafe değil arkadaşlar. Aslına bakarsanız e, yirmi beş Ağustos itibariyle düşüş geliyor. yirmi beş Ağustos'a kadar bu coin'in aslında all time high'ına ulaşmış ve beş dolar seviyesinde olduğunu, e, söyleyebilirim. Yani aslında nereden baksanız yüzde altmış civarında ucuzlamış bir üründen bahsediyorum size. Buradaki Bitcoin'in tekrar yukarı yönlü, e, hareketinin başlamasıyla beraber bu coin'in de tekrar eski zirvesine kavuşacağını düşünüyorum. Şimdi yine bunun ardından bir diğer e, coin patlamaya hazır olan bir diğer projesi AVAX ekosistemi üzerinde Verso Finance olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu an sıfır nokta on üç cent civarında fiyatlanıyor. Dünden bugüne yüzde on dört artmış e, görebilirsiniz. Burada toplam e, supply, yani do-, e, toplam, e, ürün arzı, e, sınırlı olması bizim için pozitif bir şey. Son üç ayda yüzde iki yüz yetmiş yedilik bir artış gerçekleştirmiş ve yine bunun ardından, e, şu andaki, e, all time high'ına uzaklığı yüzde elli beş civarına, yani yarı yarıya ucuzlamış bir üründen bahsediyoruz. Bu projenin de değerlendirmesi gereken önemli projelerden biri olduğunu söyleyebilirim. Yine bu coin'i nereden alabilirsiniz? Gate nokta i o ve yine Pangolin üzerinden alabilirsiniz arkadaşlar. Burada az önce söylemiş olduğum gibi Pangolin coin'e, e, olacak gelecek talep sebebiyle buradaki Pangolin fiyatının, e, yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi, e, bir diğer incelemeye gelecek olursak diğer coin'imiz arkadaşlar Sporecoin. Sporecoin aslında bakarsanız önemli, e, N F T gaming, e, coin'lerinden bir tanesi. Biliyorsunuz bu son zamanlarda aslında özellikle, e, Earn to Play projeleri çok fazla prim yapıyor arkadaşlar. Bu da bu projelerden bir tanesi. Şu anda ilk etapta fiyatına baktığımızda sıfır nokta dokuz sıfır yüz yirmi civarında fiyatlandığını, dünden bugüne yüzde beş nokta bir arttığını göreceksiniz. Yine buradan Spore Earth üzerinden resmi sitesine ulaşıp projeyi inceleyebilirsiniz. N F T platformu olarak da, e, işlem gördüğünü, aynı zamanda deflasyonist bir yapıya sahip olduğunu, burada şimdiye kadar yaklaşık yüzde dört nokta altı civarında coin'in yakıldığını da görebilirsiniz arkadaşlar. Burada detaylı bir şekilde, e, inceleyebilirsiniz projeyi. Bu da yakın zamanda patlamaya hazır olan coinlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Nereden alabilirim diyecek olan arkadaşlara yine Pangolin PancakeSwap üzerine alabileceğini, e, hatırlatmak isterim. Yine bunun ardından, e, şunu da inceleyelim. Son altı ay, altı ayda arkadaşlar yaklaşık olarak yüzde on üç bin üç yüz doksan civarında bir kar rasyosu koymuş ve all time high'ının yaklaşık olarak yüzde yüze yakın altında arkadaşlar. Şimdi bir diğer coin'e baktığımızda aslında GameSwap. GameSwap'ın şu anda fiyatı bir nokta sıfır altı sent civarına, dünden bugüne yüzde on nokta sekiz koymuş arkadaşlar üstüne. Bu projeye baktığımızda aslında neyle karşılaşıyoruz? Biliyorsunuz yine Earn to Play projelerinde ne, e, çeşitli itemlar var arkadaşlar. Bu projede aslında bu oyunlar için, e, N F T şeklinde item üretip bunları satabilme projesidir. Dolayısıyla burada da çok yüksek bir potansiyel olduğunu ve çok yakın bir zamanda bu projenin de roketleyeceğini düşünüyorum. Yine bu site üzerinden dediğim gibi resmi sitesi üzerinden projeyi inceleyebilirsiniz.
Yine baktığımızda aslında son üç ayda yüzde beş yüz yirmi sekiz civarında bir kar marjı koyduğunu, all time high'ın da dört dolar olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani üç katına yakın bir burada e, yükseliş gelebilir. Bunu da belirteyim, altını çizmekte fayda var. Nereden alabiliriz diyecek olursanız Uniswap ve LinkSwap üzerinden işlem yapılabiliyormuş arkadaşlar. Şimdi tekrardan baktığımızda son coin'e gelecek olursak arkadaşlar, e, Curate yani X kur e, coin'i şu anda üç dolar seviyesinde fiyatlarını dünden bugüne yüzde on beş koymuş arkadaşlar üstüne. Yine bunlardan e, bu coin'in projesine baktığımızda aslında N F T Marketplace olduğunu, yani aslında bir N F T alım satım platformu aplikasyonu geliştirdiğini ve bunun üzerinden coin'ini satışa sunduğunu göreceksiniz. Ben de detaylıca inceledim. İyi bir proje olduğunu düşünüyorum ve yakın zamanda yine patlayacak olan projelerden e, olduğunu söylemek mümkün. Şimdi teknik analize bakacak olursak aslında Fibonacci sıfır nokta beş noktasının şu anda bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıktığını görüyorsunuz. Burada hali hazırda alt tarafta sıfır nokta iki yüz otuz altı yani iki nokta on sent civarında, iki nokta yetmiş iki sent civarında destek aldığını, bu desteği şu anda kullanarak aslında Fibonacci sıfır nokta beş yani üç nokta yirmi iki seviyelerini kırmaya çalıştığını e, görüyorsunuz. Burada iyi bir giriş seviyesi olarak yaklaşık iki nokta altmış dokuz e, seviyesinin iyi bir giriş noktası olduğunu düşünüyorum. All time high arkadaşlar beş nokta otuz üç dolar. Yani yaklaşık olarak baktığımızda şuradaki bir alımın gelmesiyle beraber yüzde seksen üç civarında bir kar marjını potansiyelinin olduğunu söylemek mümkündür. Bu projelerin arkadaşlar her bir tanesi özellikle dediğim gibi orta ve uzun vadede müthiş getiriler getireceğini düşünüyorum. Bunların her bir tanesine yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka kendi analizlerini ve kendi incelemenizi yapmanızı tavsiye ederim. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa altta yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Paylaşabileceğim AVAX ekosistemi ile ilgili top beş getiri potansiyeli yüksek proje bunlardır arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olması durumunda tekrardan aşağıda yazabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi, like butonunu kırmayı, bunlardan arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Cüzdanınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.